Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oy. YouTube'culara denk geldik ha. YouTube Fozi'ye. Klas. Klas YT, sen de mi YT'cisin abi la?
Bir şuradan
Abi sen de mi YT'cisin?
Efendim abi?
Sen de mi YouTuber'sın ya?
efendim.
Sen de mi YouTuber'sın?
Klas sana diyor kanka.
Ben mi?
Klas.
Yok, ben TikToker'ım.
He, TikToker'sın. YouTube Fozike.
Yani, evet Fozi.
Foziker.
Fozi Fozi.
Fozi, Fozi, Fozi. Vallahi vallahi YouTube'culara denk geldim, ananı satayım ya. Vallahi. Yakıp yıkar parçalarız
Yok be abi o kadar
İlk defa mı denk geliyorsun?
vallahi haritayı ya vallahi. He?
O kadar büyütülecek bir şey değil.
İlk defa mı denk geliyorsun?
Ya, İlk defa mı denk geldin?
He, ilk defa denk geliyor ya. Geçen de bir tane YouTube'cuya denk geldim. Adam bana dedi ki sen bana dedi bir tane dedi araba at dedi. Ben dedi sana dedi Royal Paşa alacağım dedi. Adama araba attım. Adam beni silmiş arkadaşlıktan pezevenk ya.
Abi öyle karaktersizler var ya.
Ha,
Vallahi güvenemiyorum YouTube'cuya. Ama benim 100 UC'm var ya. Size bir tane araba atsam bana Royal Paşa alır mısınız?
sen bizi araca
Sen bize 100 UC atma, biz sana direkt araba Royal Pass atalım.
aynen.
Ne yapalım?
Sen UC sende kalsın, biz sana Royal Pass alalım direkt.
Adam. Tamam olur abi. Şey yapalım mı? Ama lobi yapsam ben sizi bulamam. O zaman onu oynayan bu oyun. Ben size oyun sonunda ekleyeyim.
Tabii tabii. Maçı beraber tamamlayalım.
Tamam. Ben hiç ölmeyeceğim abi bu oyun.
Lobide biraz tamamdır.
Heh.
Kankim sakin bir yere git.
Bir dakika, nereye atlayalım?
Ya şeye insek ya. Ya bak benim şeyim var.
Nereye?
Onun adı ne? TikTok'ta ben bir şey gördüm ya. Bok mu diyorlar?
Şu kalabalık mı?
Buk mu diyorlar? Ne diyorlar?
Heh,
Ya onu inelim olmadı. Onu yapar mıyız da? Bana yardımcı olur musunuz ya?
tabii ki. Kim atlatıyor?
Oy, abi 31 oyuncu var.
Alır.
32 oyuncu var burada. Abi keşke gelmeyeydik la buraya. Vallahi beni vuracaklar abi burada la.
Alırız ya.
Ha, tabanca da yok. Ben ayakkabı aldım, ben dızlıyorum abi.
Ben de öldüm ben de.
Sizi tanımak güzeldi, ben kaçıyorum abi ya. Abi niye böyle geçindik ki la biz?
Ha, bir dakika. Oğlum vurmasaydı ya keşke.
Ay bunu vurma, bunu vur, beni vurma, bunu vur, beni vurma.
Öldüm öldüm. Öldüm ben de.
Öldüm. Ayrı yere gidelim.
Ya beni de vurdular vallahi ya.
Bizim 4 numara da gitti.
Abi bu 3 numarasının arkadaşınız mı ya?
Evet evet, bizim arkadaşımız.
Ya vallahi abi oynamayı bilmiyor. Siz nasıl oynuyorsunuz? YouTuber'la ben bildiğim iyi oynar yani. İyi adamlarla oynar. Bunu nereden buldunuz ya?
YouTuber olduğumuz için tabii. Benim takipçim o ama.
Ya abi senin takipçin de senin gibi yani botlarla niye oynuyorsun abi yani? Olmadı yani böyle.
Olsun ya. Herkes iyi oynayacak diye bir şey yok.
Nereye ineceğiniz abi?
Pochinki'ye ineceğiz.
Oo abi oraya inmeyin, ben oralarda görev yapamam ya.
O zaman senle gelelim. Sen nereye gidiyorsun?
Bak bak abi bak şuraya gelin. Bak abi benimle gelin. Bak 10 numara bir görev anlatacağım size. Bak bahsedeceğim. Bak sizde şey olurdu.
Tamam.
Sizin bu yeni şey var mı?
Nereye gidelim?
Bu arabalarınızdan var mı sizin? Yeni arabalarınızdan.
Hayır.
Bak ben size yeni arabalardan çıkartacağım abi.
Evet.
Ben sana geliyorum şimdi. Bak merak ettim ne yapacağız.
Bak gel gel abi.
Ben de geliyorum la, dur ben de bekle. Eksi falan dersin şimdi, canımız da kalmadı.
Oğlum ne iyi adamlarsınız siz. Gel diyorum geliyorsunuz, git diyorum gidiyorsunuz da. Böyle YouTuber mı olur?
Eyvallah. Egolu olmamaya çalışıyoruz diyelim.
Oğlum ben nerede ne kadar YouTube'cu gördüm ya golu ha.
Kankim sakin bir yere git de şey olmasın. Eksi falan yeme bak. Can kalmadı zaten.
Dur bir dakika.
Geliyorum sana doğru.
Sana bir şey lazım mı? 4 numara.
Vallahi bana tabanca lazım da.
Dur bir dakika. Silah bulabilirsem.
Rohan.
Ya
Rohan mı şimdi?
bu adamlar şey ya Orhan yazacak mı? Yalnız Rohan yazmışım. Allah benim belamı verecek de. Sen bana Royal Paşa alacaksın ya abi.
Evet.
O Royal Paşa'dan gelecek, ben mesela UC şeymiş. İt kartı, it kartı var ya.
ID kartı.
İşte ya it kartı abi işte. O it kartı alacağım
Tamam.
Ha,
ben 180 UC. Royal Paşa'yı alırım ben. Sonra 180 UC it kartı alacağım abi.
Öbür sezon Royal Pass alamayacaksın.
isim değiştirme kartı.
Ya öbür sezonda belki şansımızı başka bir YouTube'cuyla karşılaşırız. O alır yani bize.
Tamam tamam. Şans ya. Belki karşılaşmayacaksın. O kadar eminsin ki.
Yani nasip. Yani şimdiye kadar şey yaptım. Geçen abi ben bunu bir tane benim abim açtıydı. Oyunda tanıştım ben böyle. O açtıydı işte.
Evet.
4-5 ay önce öyle bir abim açtıydı. O UC'yi ben yanlış harcadım işte. Harcadım harcadım harcadım. 100 UC kalmıştı. Onda gittim ben şeye verdim. Bu bir tane şerefsiz YouTube'çu var. İsmini vereyim mi?
Kim o?
Vermeyeyim abi ya, vermeyeyim. Şimdi siz kayıttasınız.
Boş ver verme daha iyi.
Bana dava falan açar abi ya.
Evet evet.
Bana dava falan açar.
Hiç gerek yok. Evet. Biz de videoda olduğumuz için sorun olur.
Bak burada şey var. Ha, sen videoda mısın şimdi abi?
Evet evet.
Evet, kayıttayız.
Allah Allah. Abi şey, ben selam söyleyebilir miyim videoda?
Tabii ki tabii ki. Ne demek?
Tabii ki.
Ama sevenli dolu.
Aa,
İstersen kaçalım buradan.
ben açalım.
Sevenli de çatışıyorlar.
Ama ben videoda selam, dur şuradan da bir şeye bakayım da ben videoda şimdi selam söyleyeceğim abi, olur mu?
Ben sana doğru geliyorum.
Olur olur. Bunu atarım ben. Sıkıntı yok.
Vallahi mi? Tamam abi la. Ben Allah razı olsun abi.
Sen bayağı iyi insana benziyorsun.
Vallahi çok iyi insanımdır.
Güzel insan ses falan.
Vallahi iyi insanım abi.
Aynen.
Beni sempatik buluyorlar abi ya.
Sana 556 lazım mı? M4 almıştın ya yukarıdan.
M4 bir şey var. Bak ben sana şurada şey işaretledim bak. Karşı işaretleyememişim. Şu karşı köşedeki evde de var M416.
Hani? Harbi mi? Alayım ben onu.
Bot geliyor karşıdan.
He he he.
Bot alacak mı kanki?
Vuramadım.
Hadi vurursun şimdi abi ya.
Var.
Hadi vuracaksın abi. Vurdun abi la.
Tabii tabii. Sana 556 vereyim mi?
556 var abi. Abi sen şey o şey kullanıyorsun ya. Sen şey misin? He, ben seni biliyorum abi.
Ne?
Sen şu tabancayla vurdun ya adamı.
Nereden biliyorsun?
Ya şey abi, şey senin asıl işin şey değil mi?
Evet.
Cazzet.
Yani.
Sevenli dolu istiyorsan kaçalım biz.
Evet.
Öldürmesinler bizi.
Kankim biz geri gidelim şimdi zaten yeni indik de eksi yeriz.
Hadi gidelim abi, gidelim abi, gidelim abi. Birinin arabaya gidelim abi. Benim şu görevi bir yapam abi la. Uy, arabanın kaplaması falan da 10 numaraymış ha.
Hadi gidelim hemen yapalım bizi vurmasınlar.
Tamam tamam abi, şu dağa git, dağa git, dağa git, dağa git abi. Dağa git.
Az
Aa!
Bize
Aa, ateş ediyorlar.
sıkıyorlar kanki.
bize denedi.
Şeyden gidiyorum kankim. Şuradan Koç'un tarafına doğru.
Abi şu görevi başarıyla tamamlayalım da gönlü kalmasın ya. Bir daha belki denk gelmeyeceğiz.
Aynen abi, şey yapmayacağım. Oyun sonu beni eklemeyeceğim mi?
Öldürtmeyelim. Ekleyeceğim ekleyeceğim söz.
Ha tamam.
Vallahi bak
Royal Paşa alacağım mı?
alacağım.
Ama ben sana araba atmayacağım değil mi?
Atma atma araba.
Adamsın lan abi.
Bana bak klas var ya 2 numara bana hep atıyor araba falan. Sağ ol yine düşünmen için sağ ol.
He, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
O zaman sen Royal Paşa al. Klas abi de bana it kartı alsın.
Olur.
Canın sağ olsun. <laughs> 180 önce de öylesine atayım. Sandık açarsın olmaz mı?
Adamsın abi. Olur abi valla çok iyi insanlarsınız ha.
Canın sağ olsun.
Allah razı olsun abi.
Aman adam varsa kaçalım bak ölmeyelim.
Aynen şöyle tur atıp döneceğim.
Buraya geldiniz ama. Bak ben o kadar çok iyi oynayamıyorum ha.
Çok tehlikeli yerlerdeyiz şu an.
Bak bana fazla güvenmeyin abi.
Elimizden geldiğince korumaya çalışırız.
Tamam. Siz şeyi kapattınız mı? Royal Pass bilgisini gösterme açıktır sizde.
Açık açık.
He.
Açık bende.
Ama siz o görev yapamayacağınız. Ya abi bak şimdi bu görev ne biliyor musun? 250 metre sürünüyorsun. Bu lüks arabalar var ya, böyle yeni arabalar geldi ya oyuna.
Evet.
Onda bug varmış abi.
Evet.
Bug muymuş? Bak mıymış? Neymiş işte abi. Onun yanına gidiyorsun abi.
E
Onda sisle dönüyorsun etrafında. Araba böyle şey oluyor.
Allah.
Yeni alan arabalardan veriyor.
Nasıl ya?
Etkinlik yapmış PUBG.
Ciddi misin?
He abi, etkinlik yapmış.
Allah Allah.
Hadi Allah. Bak ilk defa duydum.
Bak yapayım.
Hemen deneyelim onu.
Ben denedim abi, oldu.
Var mı öyle bir şey ciddi?
Ya, ama şimdi sürünmedi. Takım arkadaşına en az iki tane arkadaşına sürünmen gerekiyor diyor.
O zaman klas biz sürünelim kardeşim hemen.
Yani şey yapalım abi, şurada bir 250 metre sürünelim.
Ciddi var mı öyle bir şey lan?
Abi ben yaptım oldu. Benim arkadaşım da yapmış oldu ama bir şey yapamadı yani. Abi ben takıma diyorum, bakıyorum abi diyorum, gel diyorum, benimle beraber sürün diyorum. Siktir lan diyor, fakirsin sen diyor, biz seninle oynamayız diyor. Beni atıyorlar abi.
Ya fakirsen öyle olmaz ki ya.
Şeyde bir de
Öyle herkes dışlarsa olmaz ki.
Ya gerizekalı diyor bana, salak diyorlar ya.
Şu arabada denesek olur mu?
to
Bilmiyorum ki abi, ben denemedim ki bu arabada hiç.
olur mu?
Ben bu araba denemedim ki.
Denesek deneyelim mi? İstiyorsan bunu da deneyelim.
Tamam şey yapalım abi. Bak buraya yatalım. Gel gel. 250 metre nere?
Tamam canım.
Bak ben işaretleyeyim bak, gel abi.
Tamam.
E, sürünecek mi şimdi?
Bak ben neredeyim şimdi? Ben neredeyim şimdi abi?
İnşallah kıçımızdan yemeyiz bir yerden.
Ben şuradayım.
Heh,
Şuradayım bak.
Evet.
150. 250 metre. Bak buraya kadar bir sürünen mi abi?
Tamam, ben senin tarafına
Deneyeyim bak. Sonra deneyeyim.
hadi bakalım.
gelin de sen ortaya gel.
Gel. Gel gel abi gel. Ulan neyin?
Geliyorum da şu Fozu'yu korumak zorundayım.
Ha sen o şey, sen şey mi kasıyorsun abi? Puan mı kasıyorsun?
Öyle bir şey sayılır. Basmıyoruz da genelde.
Anladım abi.
Bakalım ne olacak merak ettim.
Memleketler nere abi?
Ben de merak ettim.
Ben İzmit, Kocaeli. Bir numara var ya YouTube Fozi.
Aa. Ha Fozik.
Kocaeli.
Aynen ben Antepliyim.
Evet. Fozik değil Fozi.
Ha Fozik. Ya ben dilim dönmüyor ya. Ben idare edeceğim.
Bozuk.
Fozik. Ben Fozik diyeyim sen anla abi.
Olsun.
<laughs> Bozuk. <clears throat>
Bak gelme gelme. Bak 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 iyi önümüze çekme. Konsantremizi bozacaksın.
Gel gel 3 numara sen de katıl bizle.
Abi sanki bu alay ediyor bana ha.
Tamam dur. Sen de
Alay ediyormuş gibi bakıyor bak
Yok
gel katıl.
bu.
yok o yok. O da bizden. Çocuk şaşırdı şu an. Gel gel sen de gel.
Bozuk.
Etkinlik yapıyoruz.
Gel la yatsana la yat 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 yat.
Yürüyüş yürüyüş sabah yürüyüşü.
3 numara yatsana. Ha bak vallahi olmazsa bunun yüzünden olmayacak ha. Sürün sürün.
Söylüyorum kanka benim de mesaj çıktı ya.
Gral. Glal. Glass.
Gılan.
Glass.
Aman heyecan yapmayalım.
Glass ha.
<laughs>
Glass. Vallahi heyecanlandım abi. La. İlk defa YouTuber'a denk geldim ya. Vallahi.
Yok be. O kadar büyütülecek bir şey yok be.
Abi sen Barış G'yi tanıyor musun?
Barış G.
Barış ki.
Barış G.
Evet. Ona bir tane video hazırlamıştık da
<laughs>
nasip olmadı izletmek.
Ne videosu abi?
Fragmovi.
E sen oynuyor musun Barış G'yle?
Yok yok oynamadım.
He. Peki.
Barış G büyük yükseklerde olduğu için bizi görme şansı yok.
Barış ki.
Anladım. Senin kaç tane şeyin var? Böyle seni böyle tıklayan.
24 bin.
Uuu, abi sen meşhursun ya.
Yok be. O kadar da değil ya. Fazla yok. Daha büyük insanlar var.
Oo, Barış G'nin kaç?
Kendi çapımızda
Barış G'nin de var değil mi 100 bin?
3,5 milyon.
3,5 milyon mu?
Evet.
3,5 milyon.
3,5 milyon ya.
Hı hı.
Oha. Benim oturduğum yerden bir de büyük yani.
<clears throat>
Çok yüksek.
Tam botu öldür.
Ben Polatlı'da oturuyorum.
Biz
Ankara'nın Polatlı ilçesinde oturuyorum. 100 bin. Yani kaç tane? 35 tane Polatlı ona tıklamış.
<laughs> Ona tıklamış. Biz bunu gidip geri mi döneceğiz?
Yok abi buradan 250 metre olduğu zaman abi bak 40 47 metre var.
merak ettim. Oğlum öyle bir şey olsa var ya ben silerim oyunu la. Kankim harbi öyle bir şey olsa var ya oyunu silerim ya ben. Kaç bin ucu yatırdım o araçları almak için.
Niye abi? Abi biz para yatıramıyoruz yani. Ben simit satıyorum. Simitçiyim ben. Nasıl yatırayım öyle çok paralar?
Doğru diyor. Bir
Allah yardımcın
Allah razı olsun.
simit 5 lira.
olsun valla.
Abi simit 5 lira da bizim alışımız abi.
Öyle bir şey olsa var ya harbi diyorum oyunu silerim.
Abi biz 4 liraya simit alıyoruz.
Tabii ki.
Ben günlük 100 tane simit satıyorum abi. 100 lira karım var yani. Simit başı 1 lira. Bazen abi ya bazen 3 tane
Allah bin bereket versin temiz para.
60,
kalkın abi arabanın başına gidiyor.
Ha, bitti mi?
Bazen karnım acıkıyor. 3 tane simidi ben yiyorum.
aynen 60 tane şey 60 UC mesela 20 lira. Sen olmaz yani kurtarmaz.
Çok para abi. 20 tane simit satacağım da ben 60 UC'ye alacağım. Hadi bir şey çıkmazsa.
Harbi diyorum öyle bir bot olsa var ya.
Benim arkadaşım mesela şey yaptıydı. O gün çok işi çok güzeldi.
Bütün simit paralarını mesela 120 milyon mu ne şeydi? Bütün simit paralarını şu yeni gelen bir tane vardı ya Allahsız kıyafeti. Neydi Allah'a inanmayanın kıyafeti neydi abi Allah'a inanmayanın kıyafeti?
Hı hı.
Allah inanmıyor diye geldi ya bir tane kıyafet.
Onu bilmiyorum ki valla.
Allah henüz şey Firavun'u mu diyor acaba?
Şey, Firavun abi Firavun.
He he.
Ona 120 UC
Tamam tamam.
Evet.
bastı oğlum dedi bak basma o adam dedim Allah'a inanmıyor. Onun kıyafetini mi giyeceksin dedim.
<laughs> Allah'ın
Yok dedi ya ben dedi giyeceğim dedi.
Allah.
Gitti aldı çıkartmadı.
Bekliyoruz ya bakalım ne olacak.
Abi bak ne yapacağız biliyor musun bak. Arabanın şöyle sisi bak buraya o köşesine oturuyorduk. Dur be abi videoyu izleyeyim geleyim nasıl oluyordu. Dur bir dakika dur.
Tamam.
Ben şimdi burada mı duracağım? Biz mi duracağız? O mu duracak?
Bilmiyorum ki ben merak ettim.
Bakayım
Abi videoyu izledim geldim bak.
bu bayrak mıydı?
Tamam.
Arkasında duruyor abi bak siz şurada duracaksınız. Bak biriniz burada durun, biriniz burada durun, biriniz burada durun abi. Üçünüz arkamda yan yana durun abi.
Tamam.
Ha böyle durun abi bak.
Ben burada mı duracağım?
Ha böyle durun abi bak şimdi bak.
Hadi bakalım.
Size etrafından döndüm.
Merak ettim ya. Full HD izliyorum şu an heyecandan.
Bak.
3.
Oo.
Oo oldu oha.
Oo, harbi
Uy.
Nasıl araba verdi bana abi?
ha.
Oha.
Ananı satayım.
Nasıl o iş arabaya bak.
Oha.
Kanki çok iyi bu. Bir kere
Oha.
Oğlum sen ciddi misin lan?
binebilir miyim?
Bin abi bin abi beraber sürdük abi hepimiz işte 100
Oo,
Kankim.
metre sen sür 100 metre ben süreyim 100 metre öbürü sürsün. Hepimiz 100'er metre sürem abi.
Dur lan. Oğlum ben bir uçuş modunu alıp çıkartayım telefonu bir dakika.
çok iyiymiş. Kanki oyunu silmiyor muydun sen? Hani oyunu siliyordun?
Şey gitme gitme abi gel gel abi bin binem gel abi sürün hadi sürün abi. Sürün sürün gidelim abi hadi.
Klas gel gel.
Kankim sesim geliyor mu?
Geliyor
Oğlum
Geliyor abi
geliyor gel.
araç gerçekmiş lan.
geliyor.
Ha valla. Ben bundan
Abi TikTok'ta
Harbi diyorum lan.
sonra hep 250 metre sürünürüm.
adam 200 bin izlenmiş abi.
Bin bin kanki.
Her video abi haritada görmüyor musun?
Oo,
Oy. Ananı
Abi her oyun 10 kişi
çok iyi.
satayım.
sürünüyor ya. Her oyun 10 kişi sürünüyor abi. Aa pusmuşlar.
Evet.
Seni kurtardım ben.
Vallahi.
Heh.
Oğlum Türkiye niye böyle şeyler yapıyorsun ya?
Oğlum o ne la? Oğlum ben şoktayım la harbi diyorum.
O arabayı
Nasıl yaptım değil mi abi?
Kankim gerçek la.
bilmiyorum.
Oğlum gerçek bu yeni gelen araç.
Abi ben şey yaptıydım. Abi şey yaptıydım. Onun adı da kırmızı arabayı yaptıydım ben. Bunu bak ben de ilk defa gördüm bunu.
Sen bizi iyi bilgilendirdin. Bundan sonra ben hep sürüneceğim.
Oğlum peki Ruhan
Yap yap abi indiğin yerde hemen 250 metre sürün abi.
Orhan mı neydi?
Orhan da Orhan da herhalde.
Orhan abi Orhan abi efendim abi.
Orhan abi. Bu şeyde de oluyor mu bu ikili araçta şu yeni gelen elektrikli mi ne la o?
Abi işte ben onda yaptıydım işte o kırmızı yaptıydı benim arabayı. Bilmiyorum abi yeni gelmeyelim mi geldi şey.
Onda oluyor mu?
Yapam abi bir de kırmızı arabanın yanına git abi.
Oğlum onda da olsa var ya dur yemin ederim kankim.
Bir deneyelim bir daha.
Onda da olsa var ya.
Gidin gidin abi bir tane şey yapam. O ikili arabayı bulam.
Uy oğlum harbi öyle bir şey var şu an heyecanlandım da kalbim küt küt atıyor.
Bak baksana öyle arkasından ateşler çıkıyor.
Abi para basmana gerek yok ki.
Ha, güzel.
Baksana böyle PUBG Mobile yeni mod için etkinlik Messi etkinliğiymiş abi bu.
Vallahi diyorum bak kalbim küt küt atıyor la öyle bir şey çıksa var ya araç gördüm. Şu muydu lan? Aynen.
Messi etkinliğiymiş ama sisimiz var mı abi? Sis yok ki.
Bende var.
Sis yok mu?
Varsa ver abi.
Tamam.
Bıraktım.
Ver ver sana 2 numaralı abi ver.
Hı, ne oldu?
Ver abi.
Kaç tane? Aa 3 tane. Aa!
Araç geliyor lan. Kankim.
Abi 3 tane sis var. Bak havaya uçacaklar şimdi onlar.
Oyna. Ben senin
Aynen ya.
Vallahi helal olsun. Ay! TikTok Memo diyor.
kanka canı çok az.
Aa vurdum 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 vurdum. İnfilak ettim onu.
Bu sen ne biçim oynuyorsun öyle?
Bitti mi?
O ben bir şey yapmadım abi. Ben top attım abi onları.
Hı.
Şut çektim ki böyle havaya uçsunlar diye.
Bu top atmış halin mi ya?
Ya, bitti.
Mükemmelsin ya.
Vallahi ben bir tane vurdum ama burada.
<laughs> Topla mı gidiyor öldü o?
Ya abi ben top atıyorum böyle zıplıyorlar ya.
<laughs> Hiç görmedim onu.
Böyle top atıyorum zıplıyorlar, top atıyorum zıplıyorlar. Havaya uçuyorlar, ben de vuruyorum onları keklik gibi. Abi şey 3 tane sis oldu bende.
Helal olsun.
Şey alayım şu M4'ü alayım. Oğlum şu aracı denememiz lazım kankim ya.
Şey 3 tane sis var ya abi bende.
Harbi şu aracı denememiz lazım. Onda olsa var ya kankim. Nasıl video çekerim ama TikTok'a.
He abi
Tabii.
Gel gel neydi?
dersin ben zenginim dersin abi, hava atarsın.
Gel şunu deneyelim.
Abi bak bende şimdi bak 3 tane sis var ya. Belki 3 tane
Evet.
Evet.
araba yapabilirim abi.
Deneyelim mi?
Olur mu?
Gel gel abi gel.
Olur mu böyle bir çorba? Onu da getirsin o zaman.
Dur bakacağım bak. Bak çeviriyorum abi.
Sürünmüyoruz değil mi?
Yo yo böyle sürünmüyoruz abi.
Kankim.
Bir kere süründük ya abi.
Gel.
Bak biniyorum abi.
Ha bir kere yapınca hepsinin yerine geçiyor değil mi?
Aha. Herhalde bilmiyorum abi. Bak geliyor abi.
Güzelim. Ananı satayım.
Bak oldu abi, gördün mü?
Oo, bu kırmızı arabaya bak.
Uy.
Seni kurtarmam üf, çok iyi.
Kırmızı dediğim bu işte abi.
Maserati mi bu?
Bak he, bilmiyorum abi. Bak,
Uy.
Oo,
öbürünü de yapayım abi. Dur dur dur. Bir tane daha yapacağım. Bir dakika abi. Bir dakika bir dakika bir dakika abi.
değiştirebiliyor mu?
Bir dakika, tabii tabii abi. 3 tane sis, her sise bir tane değiştiriyor abi.
Oğlum bu ne biçim bir bağla bu?
O oy.
Ananı satayım. Sen ciddi olamazsın.
Bak bir de bunu yaptı abi. Bak bir tane daha sisim var abi.
Öf, arabaya bak.
Dur, bir tane daha sis var abi.
Ya bir tane daha.
Dur, bakın inşallah buna değişir abi la.
Kaç tane oluyor la?
Abi inşallah siyah verir ya.
Bütün araçlar mı oluyor?
İnşallah siyah verir abi. İnşallah siyah verir abi.
Bütün araçlarda değişiyor mu bu lan?
Aa, siyah
Oy.
Ananı satayım.
verdi vallahi, siyah verdi abi, siyah verdi, siyah verdi.
Çok iyi.
Oğlum sakin ol lan.
Vallahi sen iyi ki
Uy. Dur la
Bak.
çıktın karşımıza ya.
oğlum bineceğim bekle binmeyin.
Abi bak çok güzel bak, ha gidelim abi gidelim.
Uy kankim gerçek la.
Vallahi.
Harbi diyorum.
Biz, Orhan bizi vuracaklar.
Baksana.
Biz buradan çıkmamız lazım.
Gidelim gidelim abi, onları dövelim. Gel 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 vuralım abi, bizim arabalarımız
Hadi bakalım.
Peki bu şey olmuyor mu lan?
iyi. Gel bin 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 3 numaralı abi bin.
Dur ben süreyim la. Bana versene de.
Al abi al, sen sür abi.
Oğlum merak ettim la.
Sen sür abi, ben şu abiyi de bineyim, şeye bineyim he.
<laughs> Evet.
Bin al abi.
Gel gel.
Bunları ben şey yapabiliyor muyuz? Lobiye götüremiyor muyuz?
Ne abi? Abi şeyi kapatıyorsun.
Lobiye götüremiyor muyuz?
Yok yok abi, Royal Pass bilgisini göster özelliğini kapatıyormuşsun abi.
Sadece
Onu kapatmayınca olmuyor. Yok abi, her oyun burada böyle yapıyorsun ya.
Klas ne güzel attın spreyi.
Oy!
Çok iyisin ya.
Dağıttınız abi la.
Bayağı iyi oldu.
Değil mi abi hepsi?
Hepsi bitti. Senin için hepsi.
Oy, adamsınız abi.
Hepsi bitti.
Çok iyi oynadınız vallahi.
Gel onu da lootlayalım. Belki AVM'si vardır.
Bence sanki başka yerde adam. Beni nasıl ezdi lan adam küçük arabayla?
Oğlum bu araç. Oğlum aklım bu araçta da harbi diyorum var ya. <laughs> Hiç. Oyun şu an bağlantımı kestim.
Oğlum çok iyiydi ya.
Adam beni küçük arabayla ne ezdi ya?
Vallahi
Abi bunda şey yok. AMM yok ya.
AVM yok.
AMM. AMM. Şey ARM.
Ha bunda var. Bunda AMM var. Bak bunda AMM var.
AMM lan bak biliyorum gene.
Bak AMM yazıyor bak. Ama M'yi ters yazmışlar.
<laughs> AMM ya kanka.
M'yi ters yazmışlar abi la.
Aldım.
Şimdi Royal Paşa almayacaksanız söyleyin ha. Vallahi duygularımla oynadınız ha.
Royal Pass'ı alırım.
Yok yok alacağız biz sözümüzü tutarız.
UC'ni de gönderirim. Ama böyle biz yapamazsak seni çağırırız.
Ha sen.
Sen yaparsın bize araçları, tamam mı?
Tamam ben söylerim. Ya basit ha, ben tarifi edeceğim sana.
Video için. Çok iyi olur oğlum. Yapabilirsen var ya bir onu. İyi.
Önüme geçti abi, vuramadım adamla.
Benden yedi benden ama.
Aha. Kim AVM'si var kapalı.
Aa bana AMM vurdu.
Hmm.
Tüh ya. Siz bunları vurursunuz değil mi abi? Valla benden medet beklemeyin ha.
Bende hiçbir şey yok kankim.
Birazcık yaklaşalım mı onlara?
Ben drop'a bakayım mı? Drop'a bakayım kankim.
Abi valla.
AVM varsa alayım.
Abi bana koşarken AMM vuruyor bunlar ya.
Onlara yaklaşırsak alır. Hadi ya. O zaman yaklaşalım <laughs> onlar.
Böyle şey yapayım.
Valla ben çok hızlı koşuyorum ama yine vuruyor abi la.
Çok heyecanlı. Yok yok. Buraya kadar geldik bari win alalım.
Abi bunlar nasıl sıkıyor ya bana? Oğlum öldüm ya. Vallahi öldüm ya. Burada pusucuk yapmış ya. Ya sütüm haram
Aha.
Ya.
olsun size.
Öldü adam.
Kusura bakma ya. Vallahi koruyamadık.
Yok sıkıntı yok abi ya, ne olacak abi, sen bana Royal Paş alacaksın ya, ben şey yaparım abi.
Önümde.
Ya bak pusucuk yapmış, pusucuk yapmış abi.
Ah be. Adam şey yapmış.
Ben sizin lobinize geleyim, en sonundan bir istek atın da beni bir çekin abi la.
Pusucu.
Sen Fozi'ye istek at o zaman. Benim isteğim dolu kankim. Fozi'ye istek at.
Fozik. Fozik'e istek gönderdim. Ekledim Fozik'e.
Fozik.
Tamam.
<laughs> Fozik.
<laughs> Pozitif.
Fozik.
Adamları nasıl trolledi. <laughs> Çok iyi insanlar.
Fozik. Fozik. Hadi bakalım.
Fozik abi valla kabul etmişsin.
Eline koluna sağlık.
Sağ olasın abi.
Ne demek lafım olur.
Eline bana göz.
Eline koluna sağlık. Kusura bakma koruyamadım.
Ben sana troll yaptım ya.
Oy.
Sen ciddi misin?
Ananı satayım.
Vallahi trolledim abi siz ya.
Ya oldu mu şimdi be? Ama <laughs> güzel bir troll, ben yedim bunu ya.
<laughs> Yediniz mi abi la? Vallahi çok iyi insanlarmışsınız la abi la.
Çok iyi. Aşırı. Yani
Vallahi var ya Orhan abi bir an böyle sıfıra düştüm yemin ederim.
vallahi
Oğlum
Morallerim bozuldu değil mi
moral
ne güzel.
abi?
Yok. <laughs> Şaşırdım şu an.
Vallahi kusura bakmayın ya.
Şaşırmaktan ziyade oğlum öyle bir bug gerçekten yok değil mi öyle bir
Ya ben de yeni bir tane YouTube
Dolandırılmış gibi hissettim.
bug yani?
Ya ben de yeni bir tane YouTube kanalı açtım biliyor musun kendime? Böyle troll videoları dedim yapayım.
Hı hı.
Belki izlenir abi.
İzlenir ama çok güzel yapıyorsun.
Ah be abi. Oğlum ben nasıl bir kaptırdım kendimi?
Vallahi Allah razı olsun abi.
E şimdi biz Royal Pass
Allah.
<laughs>
yok yani.
Yani Royal Pass yok abi, istemiyorum Royal Pass.
Hepsi hikaye.
Şaka yaptım abi.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Royal Pass yani almış kadar oldunuz vallahi.
Oğlum adamın hesabına bak lan.
Teşekkür ederim abi.
Eyvallah, ne demek.
Vallahi Allah razı olsun.
Adamsın.
Çok teşekkür ederim. Belki istersen oynarız belki yine silmezse bir şey olmazsa.
Ben ekledim abi.
Arkadaş ekleyeyim seni ben.
Pozik abi seni de ekledim.
Ha, tamam, ben kabul ettim.
Ekleyeyim seni dur.
Cilas abi de ekledim ben. İkinizi de ekledim abi.
Dur kabul edeyim seni.
Ha. Valla biz sizin gibi 23-24 bin olamayız ama şimdi benim annem oldu, babam oldu, kardeşim oldu
Valla çok memnun oldum. Oğlum
Allah paylaş.
3, bizim şeyde karşıda kahveci oldu 4.
Ha,
5-6 kişi abonemiz var.
evet,
İnşallah Allah izin verirse biz de büyürüz belki. 25 bin 30 bin alırız yani.
İnşallah.
ben de paylaşırım ya.
Valla Allah razı olsun abi. Pozik abi çok iyi adamsın ha.
Sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Paylaşırız, sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
TikTok'tan da paylaşırım.
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Eyvallah. Kendine iyi bak. Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Hadi siz de
Her şey için sağ ol.
Kendine iyi bak.
kendinize iyi bak. Adam çok iyi. <laughs> Vallahi adam çok iyi. Arkadaşlar YouTube kanalında bunu da bu arkadaşlar Rohan'ın selamı var diye gönderin. Söylemeyeceğim hiç. Kanalımın bu kadar abonesi var diye. Gidin Rohan tarafından trollendiğini yazın arkadaşlar. Çocuğa da bir destek olsun. <laughs> Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup ücretsiz bir şekilde like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz.